Küba, dünyanın en farklı ülkelerinden biri. Uzun yıllar süren ambargo sebebiyle pek çok sahada geride kalsa da sağlık alanında örnek bir ülke. Kısıtlı imkanlara rağmen özellikle Küba aşısıyla kanser tedavisinde güzel gelişmeler kaydediyorlar. Bununla birlikte Kübalı onkoloji doktorları dünyanın dört bir yanında kanser tedavisi araştırmaları yapıyor. Türkiye'ye de gelen Kübalı onkologlar, Doktor Hakan Özkul'un çalışmalarından etkilenerek onu Küba'ya davet etti.
Türkiye'ye de çok giden Kübalı doktorlar olmuş, olmuş ve onlar da fitoterapiyi e, daha fazla tanımak istiyorlar. Oradaki doktorlardan aldıkları referansla bizi tanımışlar ve bizim davetimiz bu şekilde olmuş.
Bu daveti kabul eden Doktor Özkul, ekibiyle birlikte on günlük Küba ziyaretine çıktı.
Küba'ya gideceğiz. Küba Havana'ya. Ee, bekliyoruz işte kapıda.
Küba'nın en büyük onkoloji hastanesi olan La Predera'da Doktor Hakan Özkul'u onkolog doktor Alyuska Rodriguez karşıladı. İki isim önce Küba'nın akciğer ve baş boyun kanserleri için ürettiği aşılar üzerine sohbet etti.
Vaccina que tiene mecanismo de acción diferente para cáncer de pulmón.
Anladım.
Hatta e, akciğer kanser için hem Vaxira hem de Cimavax ikisini aynı anda kullanıyoruz.
Kübalı onkologlar entegratif tıbba inanıyor. Kanser aşısını tek başına yeterli görmüyorlar. Burada kemoterapi ve immünoterapi gibi tedaviler de uygulanıyor.
Primera línea, siempre.
Evet. Her zaman ve her zaman bir hattan, yani ilk kemoterapi hattan geçmek lazım.
Ve
Kemoterapi veya radyoterapi.
Bunları tamamlayıcı olarak da anamu ve kurkumin gibi bitkilerden ve bitki özlerinden faydalanıyorlar.
terapia la cúrcuma o la curcumina.
Ve fitoterapide kurkumin de kullanıyoruz.
Ya biz ben de kullanıyorum. Kurkumini çok kullanıyorum.
Eh, también el anamú.
Anabu da kullanıyoruz.
Hı hı.
Uh-huh, fundamentalmente.
Doktor Hakan Özkul'u davet etmelerindeki amaç kanser tedavisinde bitkilerin gücünden daha fazla faydalanmaktı.
Benim uzmanlık saham Türkiye'de fitoterapi uzmanlığı. Yani özellikle birçok hastalık çeşidine karşı fitoterapi de bitkisel tedavi de uyguluyoruz ama özellikle kanser hastalarına karşı fitoterapi uygulamalarında bizim çok ciddi bir tecrübelerimiz var.
Bu sahadaki bilgi birikimini aktaran Doktor Hakan Özkul, Türkiye'de kanser tedavisinde fitoterapiyle alınan güzel sonuçları da paylaştı.
Más eficiente que se puede utilizar para
Biz tecrübelerimizde e, kemoterapi alan, radyoterapi alan hastalar içerisinde fitoterapiden de istifade edenler veya diğer tedavileri alamayıp sadece fitoterapiden istifade eden ve tam kür, yani tam iyileşmeye ulaşan çok sayıda hastamız var. Artı hastalığın ilerlemesini yavaşlatmak, küçültmek noktasında çok fazla tecrübelerimiz var. Yani bu konuda fitoterapinin etkinliğini biz hastalarımızla biliyoruz. Bilimsel olarak da biliyoruz, hastalarımızla pratikte de biliyoruz.
Taraflar bundan sonra bilgi alışverişini online ortamda devam ettirecek.
Bizim fitoterapi ile kansere yaptığımız çalışmaları çok ilgiyle dinlediler, takip ediyorlarmış zaten. Biz de onların yaptıkları çalışmaları burada daha yakın gözleme imkanı bulduk. Hangi hastalıklara, hangi kanser çeşitlerine, hangi aşı metotlarını uyguluyorlar, ne kadar başarılı oluyorlar. Biz de onların yaptığı çalışmaları tanımış olduk ve memnun da olduk. Çok başarılı, güzel çalışmaları varmış gerçekten.
Hakan Özkul, onkologlarla yaptığı görüşmelerden sonra başkent Havana'da tura çıktı.
Biz özellikle nostaljik taksi olsun diye seçmedik. Taksiler genelde böyle burada.
Me quemo, mamá, que me estoy quemando. Es no quemándome yo, ay, ay, me que se queme el mundo entero.
Havana'ya gelip de bizim her şeyini borçlu olduğumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün heykelini ziyaret etmemek, burada fotoğraf çektirmemek olmazdı. Havana
Hakan Özkul, gözüne çarpan bir eczanede işletmeciyle sohbet edip alışveriş yaptı.
Bir şurup,
Flor es la flor de la majagua con miel.
bir balla bir bitkinin karışımından yapıyor.
Muy buen expectorante.
Burada e, katarro dediğimiz hafif bir gribal enfeksiyon, boğaz, öksürük gibi şeyler var ya, onlarda kullanıyor.
Burası Türkiye'deki eczanelerden çok farklı.
değişik hastalıklar için e, bitkisel ürünleri bulabildiğiniz bir eczane. Yani devlete ait, vatandaş geliyor. Fiyatları çok ucuz. E, çeşit olarak çok fazla bir çeşit yok tabii.
Havana'da birçok doktorla görüşmelerde bulunan Hakan Özkul, kaldığı otelin bahçesinde Küba ziyaretini değerlendirdi.
Evet, biz Küba'ya bir davet üzere geldik. Davetteki amaç şuydu. Bizim Türkiye'de yaptığımız özellikle fitoterapi ile ilgili çalışmalar konusunda daha yakın bilgi sahibi olmak istiyorlar. Daha doğrusu fitoterapiyi daha yakın e, öğrenmek istiyorlar. E, fitoterapiye inanıyorlar. Fitoterapinin de e, bu tedavilerin bir parçası olması gerektiğine inanıyorlar ama bu konuda fazla bilgi sahibi değiller. Fitoterapik ilaç ve ürünler konusunda da bu ambargo koşulları dolayısıyla ciddi eksikliği, eksiklikleri var. La Predera Hastanesi'nde hem görüşmelerde bulunduk hem incelemelerde bulunduk. La Predera Hastanesi Küba'nın kanser tedavileri konusundaki en en önemli hastanesi. Biz de yaptığımız çalışmaları ortaya koyunca fitoterapinin Konusundaki bilgi birikimimizi onlara aktardığımızda şunu net bize şekilde söylediler. Evet, biz inanıyoruz olması gerektiğine, bizim yaptığımız çalışmaların içerisinde fitoterapinin de olması gerektiğine inanıyoruz. Bu konuda bize yardım edin. Yani bizi bilgilendirin. İşte bunun, Alice Hanım'la bundan sonra temaslarımız devam edecek. Biz de onların yaptığı çalışmaları e, zaten bilgi sahibiydik. Burada daha yakın e, gözlemleme imkanımız oldu. Hem bu kanser aşısı immünolojik tedaviler ile hem de fitoterapi ile yapılacak çok şey var. E, buradaki çalışmalardaki e, başarıların sonucu, bizim yaptığımız çalışmaların başarılarının sonuçları e, kesinlikle hastalara fazlasıyla bu ümidi vermemiz için yeterli.
Toplamda on gün süren ziyaretin ardından Doktor Hakan Özkul Türkiye'ye döndü.